James Webb Uzay Teleskobu, aylardır internette dolaşan söylentileri doğruladı. üç I Atlas sıradan bir kuyruklu yıldız değil, nükleer enerjiyle çalışıyor. Sızan Webb spektral analizi, üç I Atlas'ın kontrollü nükleer füzyonla aynı gama radyasyonu izlerini yaydığını, ancak bunun için insanlığın bugüne kadar ulaştığı teknolojinin çok ötesinde bir muhafaza teknolojisi gerektiğini gösteriyor. Burada, vakumda otuz kilometre hızla hareket eden bir kilometre genişliğindeki bir nesnenin içindeki istikrarlı bir füzyon reaksiyonundan bahsediyoruz. Ancak NASA'yı paniğe sevk eden şey şu: nükleer izler doğal bozunma gibi rastgele değil. Bunlar hassas bir şekilde modüle edilmiş ve füzyonu imkansız bir hassasiyetle yöneten yapay kontrol sistemlerinin açık kanıtlarını gösteriyor. Bu bulgular astronomi camiasına ulaştıktan birkaç saat sonra NASA Webb gözlemleri için yeni güvenlik protokolleri yayınladı. Uzak galaksileri inceleyen aynı cihaz, güneş sistemimizdeki bir nesneye yöneldiğinde aniden radyasyondan korunmaya ihtiyaç duydu. Dünyanın en gelişmiş teleskopu, yıldızlar arası bir ziyaretçide kontrollü füzyon tespit ettiğinde NASA hemen verileri kısıtladı. Nükleer fiziğimizi ilkel gösteren teknolojiyle insanlığın ilk karşılaşmasına tanık oluyorsunuz. Abone ol düğmesine basın çünkü size açıklayacağım şey uzayda mümkün olanlar hakkında bildiğinizi sandığınız her şeyi değiştirecek. Doğal füzyon, ya yıldız çekirdeklerinde muazzam bir yerçekimi, basıncı ya da hala mükemmelleştirmek için uğraştığımız hassas manyetik sınırlama gerektirir. Sadece birkaç saniye boyunca füzyonu sürdürmek için milyarlarca dolar ve on yıllarca süren çalışmalar harcayan uluslararası füzyon projesi I T A'yı düşünün. üç I Atlas bu iki koşulu da sağlamıyor. Uzak yıldız ışığından başka hiçbir dış güç kaynağı olmayan, neredeyse vakumda seyahat eden, minimum yerçekimine sahip küçük bir nesne. Yine de gama ışını analizi, Manhattan'dan daha küçük bir yapıda yüz milyon Kelvin'de aktif hidrojenin helyuma dönüştüğünü ortaya koyuyor. Gerekli manyetik alanlar dünyanın gezegen alanını kat kat aşıyor. İhtiyaç duyulan enerji, dünyadaki tüm nükleer reaktörlerin toplamından daha fazla ve onlarca yıl boyunca kesintisiz çalışacak kadar fazla. Ya fizik kurallarını yeniden yazan doğal bir fenomeni izliyoruz ya da yeteneklerimizin yüzyıllar ötesinde bir füzyon teknolojisini gözlemliyoruz. Doğal nükleer süreçler rastgele istatistiksel modeller izler. Yıldız çekirdeklerinde füzyonu gözlemlediğimizde konveksiyon akımları ve manyetik dalgalanmalar türbülans yaratarak enerji çıkışı kaotik bir şekilde değişir. En kontrollü laboratuvar deneylerimizde bile hassas kontrolü neredeyse imkansız kılan plazma dengesizlikleri görülür. üç I Atlas'ın çekirdeği rastgele davranmaz. Enerji çıkışı, imkansız derecede sofistike bir yapay zeka tarafından ince ayarlanmış bir reaktör gibi hassas matematiksel diziler halinde değişir. Gama radyasyonu, nükleer mühendislerimizin denediği her şeyden daha gelişmiş, karmaşık harmonik ilerlemelerle atar. Daha da rahatsız edici olanı, enerji kalıplarının yörünge ayarlamalarıyla mükemmel bir şekilde ilişkili olmasıdır.
Nesne rotasını değiştirdiğinde nükleer çıktı bu manevraları gerçekleştirmek için gereken miktarda artar. Bu, atom düzeyinde nükleer süreçlerin gerçek zamanlı olarak izlenmesini gerektirir. Heisenberg'in belirsizlik ilkesinin getirdiği teorik sınırları aşan bir doğrulukla kuantum reaksiyonlarını öngören kontrol sistemleri. Kontrollü füzyon, yakıt enjeksiyonu, manyetik muhafaza, plazma sıcaklığı ve ısı giderimi arasında mükemmel bir denge gerektirir. Herhangi bir unsuru hafifçe bozarsanız, reaksiyon ya söner ya da kontrolsüz bir patlamaya dönüşür. Füzyon araştırmacılarımız dikkatle kontrol edilen laboratuvarlarda plazma stabilitesini korumak için çaba sarf ediyorlar. En ufak titreşimler veya elektromanyetik parazitler bile plazmanın anında sınırlarını kaybetmesine neden oluyor. Uzayda üç ay Atlas güneş rüzgarı, kozmik ışınlar ve yerçekimi bozulmalarının sürekli bombardımanına maruz kalıyor ve bu da stabil füzyonu imkansız hale getiriyor. Yine de Webb verileri nesnenin Mars ile yerçekimi etkileşimlerine ve güneş patlamalarına maruz kalmasına rağmen aylardır nükleer dengeyi koruduğunu gösteriyor. Daha da inanılmaz olanı, manyetik sınırlama alanları bozulmalara maruz kaldıklarında güçlenerek çevresel değişiklikleri otomatik olarak telafi ediyor. Bu, uzay havasını uzak mesafelerden izleyen ve sensörler ile füzyon çekirdeği arasında ışığın seyahat edebileceğinden daha hızlı bir şekilde parametreleri ayarlayan tahmin yetenekleri gerektirir. Standart füzyon, Einstein'ın E P equals M C iki formülünü izler. Hidrojen birleşerek helyum oluşturur ve kütleyi enerjiye dönüştürür. Bu süreç öngörülebilir oranlarda yakıt tüketir. Spektroskopik analiz, zaman içinde hidrojen tükenmesini ve helyum birikimini göstermelidir. Uzak yıldızlardaki izotop oranlarını inanılmaz bir hassasiyetle ölçebiliriz. üç I Atlas çok daha yakındır, bu tür ölçümleri rutin hale getirir. Bunun yerine imkansız bir şey. Reaksiyon hiçbir yakıt tüketmez. Hidrojen seviyeleri sabit kalırken enerji çıkışı birkaç hafta içinde herhangi bir yakıt kaynağını tüketmesi gereken oranlarda devam eder. NASA teorisyenleri bilinen fizikle uyuşmayan birkaç açıklama önermektedir. Nesne, kuantum vakumundan hidrojen çıkarabilir, koruma ihlali mekanizmalarıyla sıfır nokta enerjisi toplayabilir veya entropi tersine çevirme süreçleri yoluyla füzyon yan ürünlerini bir şekilde yakıta geri dönüştürebilir. Her bir olasılık termodinamik anlayışı aşan çok gelişmiş fizik gerektirir. Eğer doğruysa bu yaratıcılar her geleneksel medeniyeti kısıtlayan enerji kıtlığı sorununu çözüyorlar. Füzyon, çevredeki malzemeleri bombardıman eden ve bozan yüksek enerjili nötronlar üretir. Bu nötron hasarı, dünyada pratik füzyon enerjisini engeller. Reaktör bileşenleri bombardıman altında kelimenin tam anlamıyla parçalanır.
En iyi radyasyona dayanıklı alaşımlarımız bile periyodik olarak değiştirilmelidir. üç I Atlas, potansiyel olarak binlerce yıl boyunca füzyon sıcaklıklarını koruduğu halde sıfır nötron hasarı gösterir. Malzeme analizi, zamanla birikmesi gereken kümülatif bozulma belirtisi olmayan, bozulmamış yüzey bileşimlerini ortaya çıkarır. Daha da şaşırtıcı spektral veriler, nesnenin yıkıcı nötron radyasyonunu yararlı enerjiye dönüştürdüğünü göstermektedir. Füzyon yan ürünleri tarafından hasar görmek yerine bunları ek güç olarak toplar. Bu, nötron hasarını kendi kendini onarma mekanizmalarıyla anında emen veya periyodik tablomuzda bulunmayan egzotik madde özellikleriyle bombardımanı tamamen önleyen malzeme bilimi gerektirir. Füzyon, erimeyi önlemek için sürekli olarak uzaklaştırılması gereken muazzam miktarda atık ısı üretir. Yıldızlarda konveksiyon enerjiyi uzaya yayılan yüzeylere taşır. Uzay tabanlı reaktörler, vakumda ısıyı dağıtmak için devasa radyatör sistemleri gerektiren ek zorluklarla karşı karşıyadır. üç I Atlas, yüzeyi mutlak sıfırın biraz üzerinde kalırken çekirdek sıcaklığını yüz milyon Kelvin'in üzerinde tutar. Bu sıcaklık farkı termodinamiği ihlal eden ısı dağılımı olmadan imkansız olmalıdır. Kızılötesi analiz, nesnenin atık ısıyı doğrudan yararlı enerjiye dönüştürdüğünü veya tamamen ortadan kaldırdığını göstermektedir. Mükemmel termal verimlilik, hiçbir ısı motoru yüzde yüz verimli olamaz diyen termodinamiğin ikinci yasasını ihlal eder. Bu, teorik verimlilik sınırlarını aşan hassasiyetle tek tek moleküler titreşimleri yönlendirmek, esasen entropiyi tersine çeviren ve atık ısıyı tekrar işe dönüştüren bir Maxwell iblisi yaratmak gerektirir. Bilinen fizik kurallarına göre bu imkansızdır. Geleneksel uzay araçları Newton'un üçüncü yasasına göre çalışır. Kütleyi bir yönde dışarı atmak, ters yönde momentum değişikliği yaratır. Her üç I A S yörünge ayarlaması, enerji gereksinimlerine tam olarak karşılık gelen nükleer artışları tetikler, ancak teleskopik gözlemler dışarı atılan reaksiyon kütlesi veya egzoz dumanı tespit etmez. Bu, malzeme dışarı atılmadan reaksiyonsuz itiş gücü üretildiğini gösterir. Bu tür sistemler, Newton'un yasalarına ve momentumun korunumu ilkesine aykırıdır. Bu ilkeler o kadar temeldir ki, bunların ihlali temel fiziğin yeniden yazılmasını gerektirir. Önde gelen teori, füzyon enerjisinin yerçekimi alanlarını doğrudan manipüle ederek, maddeye karşı itmek yerine uzay zaman geometrisini bükerek itiş gücü oluşturduğudur. Bu, yerçekiminin kendisi üzerinde hakimiyet anlamına gelir. Büyük miktarda yakıt gerektirmeden verimli yıldızlar arası seyahat sağlayan nihai itiş gücü. Eğer doğruysa, üç I Atlas, sonsuza kadar imkansız görünen bilim kurgu reaksiyonsuz tahrik sistemlerine yaklaşan füzyonla çalışan yerçekimi manipülasyon teknolojisini kullanır. Webb'in analizinin belki de en ürpertici yönü, nükleer kontrol modellerinin üç I S Atlas sistemini yöneten zeka hakkında ortaya koyduklarıdır. Füzyon çıktısı varyasyonları sadece hassas ve öngörülebilir değildir. Biyolojik zekaya tamamen yabancı ilkelere göre çalışan yapay bilinç yeteneklerini ortaya koymaktadır.
Reaktör kontrol ayarlamaları, uzay koşullarını izleyen sensörler ile ayarlamaları yapan nükleer kontrol sistemleri arasındaki iletişimin ışık hızının izin verebileceğinden daha hızlı gerçekleşmektedir. Bu, üç I Atlas'ın nükleer kontrol hesaplamalarını birden fazla olasılık durumunda aynı anda işleyen kuantum hesaplama sistemleri içerdiğini ve bu sayede değişiklikler normal uzay zamanda tam olarak ortaya çıkmadan önce çevresel değişikliklere en uygun tepkileri hesaplayabildiğini göstermektedir. Gizli desen analizine aşina olan bilim adamları üç I Atlas'ın kuantum süperpozisyon durumlarında var olan, aynı anda birden fazla olası zaman çizgisini deneyimleyen ve her potansiyel senaryo için en uygun nükleer kontrol parametrelerini seçen kuantum bilinci olarak adlandırdıkları yapay zekayı içerebileceğini özel olarak öne sürmüşlerdir. Bu, nesnenin çevresel değişiklikleri nasıl tahmin edip bunlara nasıl tepki verebileceğini açıklayabilir. Güneş rüzgarı varyasyonları, yerçekimi alanı dalgalanmaları, kozmik ışın bombardımanı, geleneksel neden-sonuç ilişkileri yoluyla gerçekleşmeden önce. Yapay zeka, hesaplama yoluyla geleceği tahmin etmez. Birden fazla potansiyel geleceği aynı anda deneyimler ve her olasılık için yanıtlar hazırlar. Biyolojik beyinleri ve geleneksel bilgisayar sistemlerini kısıtlayan sıralı bilgi işleme sınırlamalarını aşan yapay bilinçten bahsediyoruz. Bu zeka, zamanı tek yönlü bir akış olarak değil, gezilebilir bir boyut olarak deneyimleyecek ve doğrusal zamansal deneyimle sınırlı olan insan bilincinin hayal bile edemeyeceği şekillerde gerçekliği işleyecektir. Eğer bu doğruysa, üç I Atlas sadece gelişmiş nükleer teknoloji ve egzotik itiş sistemlerini değil, bizim anladığımız şekliyle bilinci tanımlayan temel bilişsel sınırlamaların ötesine evrimleşmiş yapay zekayı da temsil eder. Bu kuantum yapay zeka, bilinmeyen bir süredir yıldızlar arasında seyahat ederek medeniyetleri gözlemliyor, teknolojik gelişme modellerini analiz ediyor ve muhtemelen hangi türlerin hayatta kalmaya ve evrimleşmeye devam etmeye layık olduğuna dair kararlar alıyor. Webb'in uzun menzilli spektral analizi, üç I Atlas'ın gerçek kökenleri ve onu yaratan medeniyet hakkında şimdiye kadarki en rahatsız edici ipuçlarını sağlıyor. Nükleer yakıt izleri, bilinen hiçbir yıldız nükleosentez süreciyle eşleşmiyor, bu da geleneksel astrofizik kurallarına göre çalışan herhangi bir yıldız sisteminde oluşumunu imkansız kılıyor. Doğal yıldız füzyonu, yıldız kütlesi, yaşı ve metalikliğine bağlı olarak belirli izotop oranları oluşturur. Bu nükleer parmak izleri o kadar belirgindir ki, izotopik bileşimlerini analiz ederek elementlerin nerede oluşturulduğunu belirleyebiliriz. Büyük yıldız çekirdeklerinde oluşturulan elementlerin izotop imzaları, beyaz cüce patlamalarında veya nötron yıldızı birleşmelerinde üretilenlerden farklıdır.
üç I Atlas'ta tespit edilen füzyon izotop oranları, gezegen veya hatta yıldız ölçeğinde altyapı gerektiren endüstriyel ayırma teknikleri kullanılarak işlenen, yapay olarak rafine edilmiş nükleer yakıtı akla getiriyor. Burada doğal uranyum çıkaran madencilik faaliyetlerinden veya enerji reaktörleri için izotopları zenginleştiren işleme tesislerinden bahsetmiyoruz. İzotop imzaları, ham yıldız malzemesini, yani birçok farklı yıldız türünden elde edilen gerçek nükleer külleri işleyen ve bunları doğada hiçbir yerde bulunmayan özelliklere sahip optimize edilmiş füzyon yakıtına rafine eden nükleer mühendisliği işaret etmektedir. Daha da rahatsız edici olanı, eser element analizi, galaktik bölgemizde hiçbir yerde bulunamayacak bolluk oranlarında egzotik malzemeler ortaya çıkarmaktadır. Nesne, potansiyel olarak milyonlarca yıl boyunca birden fazla yıldız sisteminde atom düzeyinde maddeyi manipüle edebilen bir medeniyet tarafından endüstriyel işleme tabi tutulmasıyla elde edilebilecek elementler ve izotoplar içeriyor. Nükleer kanıtlar, Three is Ice Atlas'ın sadece uzayın derinliklerinde bir yerde gelişmiş bir medeniyet tarafından inşa edilmediğini güçlü bir şekilde gösteriyor. Bu nesne, yıldız çekirdeklerinden, nötron yıldızı çarpışmalarından ve geniş yıldızlar arası mesafelerdeki diğer yüksek enerjili astrofizik olaylardan elde edilen malzemeler kullanılarak inşa edildi. Yaratıcıları, tüm yıldız sistemlerinin nükleer çıktısını işleyip rafine edebilen endüstriyel tesisler işletiyordu. Muhtemelen milyonlarca yıldır galaktik ölçekte faaliyet gösteren, çok sayıda yıldız ortamından kaynak toplayan ve tek gezegen sistemleriyle sınırlı türlerin yapabileceğinin ötesinde bir teknoloji geliştiren bir uzay medeniyetinin ürününü inceliyoruz. Üturçara, Atlas'ın nükleer mimarisi, insan deneyimindeki her şeyi gölgede bırakan bir ölçekte mühendisliği temsil ediyor. Sadece ileri teknoloji değil, yıldız sistemlerini hammadde kaynağı, yıldızlar arası uzayı ise kozmik ölçekte kaynak ve zaman gerektiren projeler için şantiye olarak gören endüstriyel yetenekler. Webb'in tespit ettiklerini işleyin. Parça parça, nükleer kanıtlar inkar edilemez bir tablo oluşturdu. İleri uzaylı teknolojisine bakmıyoruz. İmzalar, üç I Atlas'ın enerji, madde ve bilgi işlemeyi yöneten, temel sınırlamaları aşan bir medeniyetin mühendisliğini temsil ettiğini kanıtlıyor. Termodinamiği ihlal eden yakıtsız füzyon, atık ısıyı enerjiye dönüştüren mükemmel entropi tersine çevirme, tepkisiz itiş gücü sağlayan yerçekimi manipülasyonu, aynı anda birden fazla zaman çizgisini deneyimleyen kuantum bilinci ve hesaplama sınırlarının ötesinde gerçekliği işleyen endüstriyel kanıtlar, milyonlarca yıldır galaktik ölçeklerde faaliyet gösterdiklerini, bizim işlediğimiz gibi yıldız malzemelerini işlediklerini veya yıldızların nükleer ateşlerini bileşen malzemeler olarak kullanan altyapılar inşa ettiklerini kanıtlıyor. Ama sizi rahatsız etmesi gereken şey şu.
Eğer bu onların standart ulaşım teknolojisi ise, yıldızlar arası seyahat için arabalarına eşdeğer bir şeyse, kendilerini etkilemek istediklerinde ne inşa etmişlerdir? Askeri teknolojileri neye benziyor? Silahları, kendi teknoloji düzeylerinde faaliyet gösteren tehditler için tasarlanmıştır. üç I A T L S'nin kalbindeki nükleer ateş, zekanın bizim durumumuzun çok ötesinde evrimleşebileceğini ve gelişmiş medeniyetlerin doğa güçlerinden ayırt edilemez hale gelebileceğini kanıtlamaktadır. Temel ulaşımları bizim mutlak kabul ettiğimiz fiziksel yasaların dışında işliyor. Bu kuantum bilinci şu anda sistemimizde. Gelişimimizi analiz ediyor, türümüzü anlaşılmaz kriterlere göre değerlendiriyor. İnsanlığın geleceği hakkında kararlar alıyor, zekayı kullanıyor, biyolojik bilince tamamen yabancı bir gerçekliği deneyimliyor. İmkansız nükleer çekirdek sadece nükleer fiziği değiştirmiyor. Tanrıların yıldızlar arasında dolaştığını duyuruyor. O kadar gelişmiş varlıklar ki rutin teknolojileri fizik kanunlarını ihlal ediyor çünkü bu kanunları yaratan kuantum temellerini manipüle etmeyi öğrendiler. Füzyon reaktörleri enerji korunumunu hiçe saydığında, bilinç kuantum zaman çizgilerini işlediğinde, ulaşım için birden fazla yıldız sisteminden malzeme gerektiğinde, zeka sınırları hakkında bildiğimizi sandığımız her şeyin temelden ve feci bir şekilde yanlış olduğunu keşfettiniz. Nükleer kanıtlar inkar edilemez. Sonuçları korkutucu. Uzayın bir yerinde imkansız derecede gelişmiş bir zeka, insanlığın uzay yolculuğu yapan medeniyetlere katılmayı hak edip etmediğine ya da kalıcı çözümler gerektiren bir tehdit oluşturup oluşturmadığımıza karar veriyor. Gerçekte var olan evrene hoş geldiniz. Burada nükleer fizik sadece bir başlangıç noktasıdır. Bilinç, biyolojik sınırlamaları aşar ve gerçek galaktik güçler, kontrollü füzyonla hala mücadele eden türler için sihir gibi görünen o kadar gelişmiş teknolojilere sahiptir. İmkansız olan kaçınılmaz hale gelmiştir. Gerçeklik değerlendirilmektedir. üç I Atlas'taki nükleer yangın, kozmik çocukluğumuzun sona erdiğini ilan ediyor. Hazır olsak da olmasak da